Amacı neydi? Ne İran tarafından ne İsrail tarafından yani bir anlam yok idi o savaşta. Tabii ki ateşkeste de bir anlam yok idi. Yani bir anlam yok idi. Ama biliyorum ki en fazla İran zarar etti. Çünkü onların bombaları, atomları, her şeyleri yani saldırdılar, mahvettiler. Şimdi neden ateşkese kabul etti onu ben anlamadım ama biliyorum ki bu ateşkes de devamlı bir şey değil. Tabii ki anlaşamayacaklar ama o Trump'ın emriyle o iş oldu. Zaten bir şey kalmıştı ki rejim değişmemiş. Yani İran tek kazandığı buydu ki rejim değişmedi. Yani onu kendine zafer biliyor.
Bu savaştan dolayı yani bizim sorunumuz İran'daki yönetim eksikliği, istikrarsızlıktır. Yani bu savaşla hiçbir ilgilendirmez yani. Savaştan önce de vardı, savaşı içinde de vardı. Yani kaybeden İran'ı yani normal halkıdır. Bundan sonra inşallah yani bir şekilde olsa ki artık yani halk da sokakta gelebilsin, kendi istediklerini söyleyebilsinler, ekonomiden dolayı olsun. Artık bu atom böyle konusunda olsun, yani bir sorsunlar artık böyle bir sürü sene geçti, 40 sene, 47 sene geçti. Hiç kimseden sormamışlar. Siz istiyor musunuz, istemiyor musunuz mesela? Sonuçta halkı paraları nereye harcıyordu hepsini biz gördük. Yani bomboştu.